Hepiniz arkadaşlar. Hadi. Bizim kadroya bak ya. Canavar canavar. Oy, yanlık. Yanlık. Yanlık bir video. Yanlık bir video kardeşim ya. Hadi bakalım. Ah be, alamadık. Tamam, aldık topu. Ver aradan. Philipp Lahm'dan geri ver. Pedri. Messi bıraktı. Hadi git. Ya offside ya. Ah be. Ben ilk de Messi, ilk de zaten Michael Olise'yi atacaktım da. Atamadım ben. Tony Adams. Nuno Mendes koş sen. Nuno Mendes gider. Nuno Mendes geçer. Ah be, geçemedim. Adamların sağ beki Jules Koundé, tamam. Messi indiremedi. Aha tamam. Tamam, gol olabilir. Hayır ya, çok güzel pozisyon yaratabilirdik ya o pozisyondan. Bomboştu zaten önü. Nasıl? Oğlum top adamdan çıkmadı mı? Ha, Konami abicim. <laughs> Bu sefer bizden çıkmamış ya. Ah lan. Bayağıdır çekmiyordum. Tamam. Ver Messi. Aha. Olise sen de ver Messi'ye. Messi vurdu. Oha ya. Keşke plase vursaydım ya Messi'yle. Bana yazar, bana yazar, bana yazar. Lan oğlum bekle. Açamadım ya. Arkaya indirdim. İndiremiyor. Aa.
Oh be, dümdüz yürüseydi büyük ihtimalle yakalayamazdık. Ben olsam dümdüz yürürdüm oradan ama bir tık kötü bir olay yaptı. Hadi vur Donnarumma, bravo. Tamam hadi Pedri alamadı. Beckham alır. Ne yapıyorsun Haaland ya? Koşma öyle. Hayır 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 ya. Yedik. Aa, offside. Offside. Offside ne olmuş? Bakalım. Eee yarı otomatik. Yarı otomatik var çizgisi. Varmış offside. Tam otomatik mi oluyor bu? Yarı otomatik mi? Tam bilmiyorum ben olayı. Michael Olise bıraktı. Beckham. Ma Oo, foul var. İtti. İtti şike var. Her şey var yani. Dokandı bize. El var. Penaltı. Uy. Haaland. Ah be. Sola oynayamadım. Aha Haaland aldı. Haaland gidemiyor. Engellediler ya Haaland'ı. Haaland bıraktın. Nereye bıraktın oğlum? Çok feci ayağından açtı ya. Hadi ya. Hı? Hı-hı. Yapma be Michael Olise. Kötü indirdin. Philipp Lahm koşamadı ya. Alamadı. Nereye attın? Ya ben sana şeye at diye gösteriyorum. Oğlum çok mantıksız oynuyordu ha burada. Beckham çok mantıksız oynuyor ya Beckham. Evet başlayabiliriz. Hayır ya, geçemedim rakibime. Offside. Hemen. Evet.
Hadi koş. Ah be. Kunde koşmuş olsaydı çok... Ay Kunde diyorum. Açık kapalı. Açık kapalı. Haaland koştu. Ah be. Göremedik, göremedik. Eden Hazard geçti. Eden Hazard kullan bakayım aslanım. Nereye kullanacağım? Oraya kullanacağım. Beckham gelişine tok. Nereye vurdun Beckham? Ay. Ya Beckham çocuğun görme problemi var demek ki. Büyük ihtimalle de görme problemi var çocuğun. Hep gözüne güneş kaçtı. Kaçtı artık yani güneş. <laughs> Öyle bir kaçtı. Artık güneş gözüne kaçıyor yani. Öyle bir şey yani adam. Yoksa yani atardı oradan gol. Bu da offside. <laughs> Adam <laughs> aynı Fenerbahçe Beşiktaş maçı, ay Fenerbahçe Benfica maçındaki olay gibi oldu. üç tane golü de offside. üç mü iki tane mi golü offside'daydı Fenerbahçe e, Benfica'nın. Vur artık. Heh, vurduk. Bir anlık bir internet gitmesi oluyordu. Tamam. Tony Adams. Alan indir artık ya şu topların birine. Ne olur ya kankam. Aha Michael Olise ile geçtim. Geçe, geçemedim ya devamına. Hayır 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 hayır. Yakın köşeyi kapatsana ama ya. Yakın köşeyi kapatma ya. Eden Hazard'dan orta. Messi gol. Gol. Lan kendi kendine gol sevinci yaptı lan adam. Ben dokunmadım ekrana. Hiçbir yere. Adam artık yeter dedi. yirmi yıl sonra gol sevinci yapmayı denedi adam. Gerçek hayatta değil, oyunda. Benim oyuncum asla gol sevinci yapmaz. Yılda bir kere yapar belki.
Eden Hazard hızıyla geçti rakiplerini. Eden Hazard. Eden. Ah be Eden. P. Ah. Kötü kontrol ya. Tony Adams bırak. Aha, Nuno Mendes gidiyor. Aa, atamadım ya. My bad. Hı hı. Koşsanız oğlum. Ne oluyor oğlum? Şu İnternet gitti. Oğlum kendi kalene falan yürüyor adam. Ay. Evet arkadaşlar. Ee, video çok kısa sürdü biliyorum. Ama yarın büyük ihtimalle video gelir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.